Arabadan uzaklaşalım.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Erangel Park bölgesinde atladık. 26 kill'lik bir videomuz çıktı. Herkese iyi seyirler. Silah bulamadım.
SKS'ymiş amına koyayım. Çabuk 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 çabuk.
Silahım yok.
Silah yok. Amına koyayım ya.
Silahım yok.
Ben de SKS hiç mi bulamadım?
Buldum.
Bir takım bitirdiler.
Geliyorum oraya hemen.
Gel abi gel.
Mermiyi almam lazım. Şu... Adamlar var mı burada?
Var var olmaz mı? Var.
Koşuyorum kanka.
Çatışıyorlar.
Neredeler?
Hemen önündeler. Çok güzel. Bir tane daha var orada. Sen ona git. Burada önümde.
Başka var mı?
Alt elde var. Arabaya binmiş gidiyorlar.
Yakalayamadık yine.
Şu yukarıda bir şey dönüyor ama.
O arabaya girdiler ya. Eve girdiler.
Ve şurada bir şey dönüyor abi. Ben anlamadım. Sabahtan beri orada çatışma var.
Bir şey görünmüyor ama. Oraya basalım mı hemen ya?
Silah bulmam lazım. AWM yok.
Sen kimsin? Sen de.
Bulduğunu yatır abi. Bulduğunu yatır.
Lan çok kill kaçtı be. Biz burayı alırdık çok iyi de.
Silah vermedi ki orada.
Ben de UMP buldum. Çıkamadım bir türlü oradan. Uçalım mı oraya ya?
Ha?
Gel gel. Uçalım oraya. Silah bulamadım mı hala?
Evet. Var var buldum. AK buldum.
Tamam. Aa gidiyorlar arabayla.
Nerede?
Aa oradalar, bekliyorlar.
Aynen eve girdiler.
Şu sağdaki evde gördüm.
Üstlerine iniyorum değil mi?
Öldü, bir kişiymiş lan bu. Var ya canım çok az ha. Alıyordu beni.
İyi arabamız var en azından.
Aynen.
Bakayım Pochinki'den ses çıkmazsa fişeğe gideceğim.
Ha?
Buradan ses çıkmazsa fişeğe gideceğim.
Tamam.
Sağ sola sık bakayım.
Ha?
Bir şey yok, bir şey yok. Aha adam yanında lan.
Kanka dur. Kanka al onu, al onu. Dur dur şöyle geçeyim, bekle. Dur, dur.
Red Zone'dayız abi. Adam geliyor.
Geliyor sağdan.
Yes.
Aldım onu.
Çık çık arabadan uzaklaş, arabadan uzaklaş.
Baygın o.
Tamam.
Araba gitti ya.
Vardır burada, vardır. Burada adam.
Aldım onu. Başka bir araba bulalım da.
Buggy var.
Aynen onunla gidelim. Boşver bunu. Aha ses var.
Şurada şey Toki Toki. Buggy'yi al abi.
Atla kanka.
Toki. Arka evine geç Toki'nin şuraya.
Aynen. Durdum burada kanka. Gidelim buradan. Sağla bakacağım.
Bak.
Bir baygın.
Sorry babes.
School olsa bakardı zaten. Pink niye var ya? Bir şey mi indiriyor acaba?
Luna Park'a gidiyor.
Git bak bakalım da burada adam olacağını zannetmiyorum ya. Alandan gelmemişlerdir buraya.
Fişek düşmüş buraya.
Buraya mı? Aa, in bakayım.
Yani o fişek buraya da.
Ha, evet. Fişeği buraya atmışlar demek. Aha ses duydum. Bir baygın üstteydi.
Gördüm. Bir de şurada.
Yön. Okey. Geçiyorum ben, arkalayacağım şimdi.
Bir de arkada taşların orada.
AWM var onda arkada. Dikkat et.
O baygın öldü şimdi. Diğeri neredeydi?
Diğeri de o direğin orada kanka.
Önümdeki direkt mi?
Şurada bir yerdeydi.
Bomba.
Ben attım ben. O tarafta bir yerdeydi.
Gelsene benimle oyna.
Yukarıdan bakıyorum ben.
Gördüm şuradan. Aşağıdan oynayacağım ona. Tam önümde benim. Baygın. Bir kişi daha olabilir.
Bir AWM'li vardı ona göre.
Tamam.
Var mı başka?
Şu an görünürde kimse yok gibi.
Arkan şey var. 200 yönü.
Okey. Bir dakika.
Bu tarafta var.
Bana sıktı.
Aa ben bayıldım.
Göremiyorum.
Nerede bu? Şeye bak şeye. Ha, aynen.
Öldü.
Tövbe estağfurullah.
Gitmiş nereye yatmış ya?
İlk geldiğimizde Allah'tan yemedi biz ha.
Aynen ha.
Al o zaman.
Gitmiş nereye yatmış adam. AWM. Severim. Ses aldım.
O fişeği atıp bunlar hala burada bekliyorlar mıymış?
Sen ne yapıyorsun burada? Atıp beklemişler demek ki. O fişek ta oyunun başında atıldı neredeyse.
Büyük sabırlı adamlarmış ya, helal olsun.
Aynen öyle. Bakalım drop'ta ne varmış.
M249.
Kalsın. M4 iyidir.
Şurada fişek var. Önümüzde.
Kesin adam vardır orada. Sağ tepeye mi diyorsun?
Ne kadar yakın ki.
Yakın gibi ama. Aynen kanka orada. Önümüzde de. Göremedim ama adamları. Fişek atılmış ama adam yok.
Duman daha bitmemiş. Gel arabaya gel.
Almışlar. Büyük ihtimal bu evdeler bunlar ha. Ya da sollu. Tepeye çıksana şöyle bakalım. Ses yok.
Luna Park'a falan mı döndüler acaba?
Belki de.
Aa, buggy var.
Bizim buggy değil mi o?
Biz buggy ile gelmedik ki, bununla geldik.
Allah Allah. Buggy ile geldik bu.
Buggy ile gelmedik.
Aha ses var.
Benzinlik. Yo yo, gördüm gördüm gördüm.
Tepe tepe gördüm.
Yatıyor yerde.
Ne yatıyorsun? Aa, headshot gitmedi. Yemedi lan. Hadi. Kaçtı. Ağaç arkası. Göster o kafanı. Gösteriyor. Bay bay. Öldü o.
Bir şeye ihtiyacın var mı?
Hı?
Bir şeye ihtiyacın var mı?
Şöyle. Ha, 6x var. Aha. Sen misin?
Yo, ben sıkmadım.
Onlar arabayı gördüler. Bir yerden sıkıyorlar.
Susturucu da atıyor herhalde, görünmüyor mu?
Aynen. Kanka arabayı alsana, alana gidelim. Binemedim. Köprüden geçmemiz lazım mı bizim? Yo.
Yo.
Sağlı gidebiliriz. Şu karşıdalar galiba. Aynen aynen önümüzdeler. Bekliyor çocuk adam.
Sollu mu gitti? Aynen.
Baygın. Öldü lan bu direkt.
Abicim neredesiniz ya?
Burada yoklar.
Tepeye alayım mı?
Ha?
Tepeye çıkayım mı?
Çık bakalım.
Aşağı inmemiz gerekiyor.
Devam etsene biraz. Ha, dur böyle istersen. Aa, arabayla şuradalar.
Gelsenize, gelsenize.
Buradan tuttursam bir tane. Var ya. Bizim alana inmemiz lazım kanka.
Araba var. Ne? Sağımız zaten evler alanda. Alana gelmeye çalışıyorlar.
Cover'ımız yok ama.
Şuradalar. Aa, araba önümüzde burada.
Nerede?
Arabaya bir sprey gidiyor.
Aa, göremedim.
Şurada. Bir tanesi headshot dedi.
Çok yediler değil mi?
Bir tanesi headshot dedi de. Gel biz de evlere gidelim arabayla.
Onlar evlere mi vurdu? Nereye vurdu?
Ha, onlar da evlere vurdu büyük ihtimalle. İstiyorsan buradan kapışalım. Ya da şuradaki maviye gidelim.
Bir dakika. Al arabayı. Cover'a geçelim de onlar nerede bakalım iyice. Aa, sıkıyorlar kanka.
Ben ev içeyim.
Ben dışarıdayım.
Üst kata çıktım.
Nereden sıktı ki onlar?
Karşımızdaki evdeler büyük ihtimalle.
Kırmızıda mı?
Aynen.
Hı, gördüm.
Benim buradan görüşüm yok. Bir alt kata ineceğim.
Ben yandaki eve geçtim.
Gördüm şurada. Bomba atıyordu sana. Yanımda biri var. Bana bomba geldi. Oo, canım bir.
Göstermiyorlar bana hiç.
Solunda kanka burada.
Yakın mı?
Aynen yerde yatıyor. Şimdi ben onu alacağım. Baygın burada.
İyi, çatışma soldan olacak galiba.
Büyük bir ihtimalle. Gitti o arkadaş.
Ama onda da AWM varmış.
Bunlar hiç bomba atıyorlar.
Aynen. Bana 2-3 tane AWM mermisi atsana. Abi benim bayılttım öldü.
Buraya attım yarısını. Bayılttın, öldü mü?
Aa bayılttım da öldü. İki kişi kaldı. Bir kişi kaldı.
Tamam. Ben şu eve geçiyorum abi.
Geç geç. Bomba atıyor hala. Mavinin içinde herhalde.
Şurada ya, şurada. Çıkmıyor ki hiç. Alt kata mı indi? Yo, orada duruyor kanka.
Beni görmüştür inşallah.
Öbür tarafa geçti kanka. Sana doğru geliyor. Aa, görünmüyor. Hadi be. Aha.
Aynı yere geldi.
Aynı yere geçti aynen.
Bomban var mı?
Bir tane yedi, öldü. Bir headshot atmış. <laughs> Ben nasıl headshot attım orada ben de bilmiyorum. <laughs> Eğilerek gidiyordu böyle. Öne doğru geçti. Nasıl oldu anlamadım. Güzel attım ama. Hadi bakalım.